Merhaba değerli YouTube kanalı üyeleri, merhabalar arkadaşlar. Evet, Galatasaray Başakşehir karşılaşması tepki videosuyla karşınızdayım. Evet, ben bu maçı arkadaşlar 1-1 bitecek diyorum. Galatasaray bugün puan kaybedecek. Galatasaray bugün puan kaybedecek inşallah. Galatasaray bugün puan kaybedip yarın da biz Alanya'ya 4-5 attıktan sonra liderlik koltuğuna iyice otururuz diye düşünüyorum. Hayalimiz bu yönde. Umarım bu hayal gerçekleşir. Evet, Başakşehir'in kadrosuna baktım. İyi bir takım çıkarmış, iyi bir kadro çıkarmış. Aynı zamanda da Volkan Babacan ve Deniz Türüç'ün de tabii ki performansını çok merak ediyorum. Fenerbahçe maçında canla başla savaşan bu iki arkadaş bakalım Galatasaray maçında canla başla savaşacak mı, hep birlikte göreceğiz. Evet, sözü fazla uzatmayalım. Tepki videomuza geçelim. Haydi videonun sonunda gülen taraf bizler olalım inşallah. Hadi bakalım. Oha oha, sarı kart yok mu Mertens'e ha?
Sarı kart. Dries Mertens.
Adamın bacağını kırdılar.
Maçın başında birinci dakika
Adamın bacağını kırdınız.
Mertens sarı kart gördü.
Bu güzel. Hala itiraz ediyor. Neyi itiraz ediyorsunuz abi siz ya? Adamın bacağı kırıldı.
Mücadele sonrasında eşleşmekten denedi. 9.
Ya ne oluyor ya?
dakika.
Ya ulan biz su almaya gidiyoruz, hemen mi atak yerler ya?
Icardi bekledi. Arkadaşlarına baktı. Kaleye baktı.
Ya ne oluyor be kardeşim? Vurdurmayın şu adamı, tutun ya.
Olmadı.
Ulan biz su almaya gideceğiz, hemen Icardi şut çekmiş ya. Tutun lan şu adamı. Hayret ya.
Kafayla Dries Mertens.
Tutun şu Icardi'yi. Icardi'yi tutacaksınız.
Oliveira. Nelson. Davinson Sanchez. Kaan.
Öyle bir şey yok ya.
Berkan'a pas. Berkan ceza sahasında. Aldı topu. Döndü. Barış Alper vurdu. Gol!
Ya bu ne ya?
Barış Alper yine atıyor.
Bu ne ya? Bu kadar kolay bir gol atılır mı ya?
Yine atıyor.
Sen ne yapıyorsun defans oyuncusu?
Okan Buruk'un köpeği. Tribünlerin göz bebeği. Yine atıyor. Sağda, solda, ortada. En uçta.
Ya böyle bir gol yenilir mi ya?
Yine golünü attı.
Ulan avantaj sendeyken Barış Alper'e nasıl top bıraktı?
Barış Alper Yılmaz.
Kim o? Kim o?
Galatasaray 1-0 önde.
Avantaj sende. Nasıl bıraktın o topu Barış Alper'e? Kim o ya?
İşte Icardi sekti.
Şuraya bak, top önünde lan.
Barış Alper yine ayakta kalmayı başardı. Barış Alper yılmadı. Döndü, vurdu, gol attı.
Böyle bir şey olamaz ya.
Çok iyi dönüyor sol ayakla.
Ne çok iyi dönüyor ya.
Barış Alper Yılmaz.
Adam döndürüyor. Ulan böyle bir şans olamaz ya.
Savunmalardaki katkı serisini devam ettiriyor Galatasaray'da.
Böyle bir şans olamaz ya.
Ya bu Başakşehir, abi Fenerbahçe'ye gelenler Şampiyon Ligi finali gibi oynuyor. 25 dakikadır Başakşehir ayağına top alamadı lan.
Galatasaray tribünlerinin teknik direktörünün, teknik heyetin Şükret Alper Yılmaz'ı
Bu ne abi ya? Bizim bütün maçlar Şampiyon Ligi finali.
bu kez hücumda yine golünü attı.
Galatasaray'a gelen rakiplere bak. Eminönü Köprüsü'ndeki hacı dayılar gibi.
Skor 1-0.
Bu ne ya?
Barış Alper.
Böyle bir şey var mı lan?
Berkan geliyor. Barış Alper. Aradan Kerem'e. Kerem Demirbay gönderdi içeriye, gol! Bayrak havada. Bayrak havada. Offside.
Önüne geleni ye pembe panter. Önüne geleni ye pembe panter.
Offside.
Fener'e gelince panter, Galatasaray'a gelince pembe panter.
Kerem'in sol bayrağını kaldırdı.
Volkan Babacan.
Dries Mertens.
Ulan bizden gidenler bize düşman lan.
Pozisyon bu. Karar offside.
Bizden gidenler bize düşman.
Onlara giden top gol değeri kazanmadı.
Galatasaray'a gelince pembe panter. Ben anlamadım baba bu kalecileri ya. Vallahi Deniz Türüç ne oldu?
Bekliyoruz.
Neredesin Deniz? Nerede o Fenerbahçe'deki hırsınız?
Can Aydın
Volkan Babacan ne oldu?
oyna demişti Volkan Babacan'a.
Devleşmişti.
Şimdi kullanabilirsin dedi.
Şaka gibi ya. 30 dakikada bir tane şutu yok lan Başakşehir'in.
Opoku.
Ama bize 94 dakika oynadınız.
Babacan, Josef de Souza, Hossein Uba.
Şaka gibi ya.
Savunmada paslar sonrasında hata.
He kaptın.
Barış Alper Yılmaz aldı topu. Barış Alper çalım attı ikili çok.
Ye onu da ye.
Barış Alper boşta kaldı.
Ye.
Ceza sahası.
Ye.
Şut Volkan Babacan.
Üstüne geldi de kurtardın abi oradan.
Kurtardı. Bir şut daha.
Kurtarışında bile hayır yok. Yedi. Yedi.
Gol! Dries Mertens!
Ye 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 ye. Ne dedim?
Volkan bir işte çıkardı.
He.
Mertens ikinciyi denedi. Golü buldu Ramsbach'ta.
Komik maç izliyoruz.
2-0 oldu.
Üstüne geldiğini var ya. Üstüne gelen şutu çıkarmamak için elinden geleni yaptı.
Galatasaray farkı 2'ye çıkartıyor.
Dümenden.
31. dakika.
Dönen topu yedi.
Dries Mertens.
Ya hadi yürü ya. Yediği gole bak ya Volkan Babacan'ın.
Galatasaray'ın 10 numarası arka arkaya denedi.
Ulan biz de devleştin lan.
Barış Alper ceza sahasına girdi.
Şuraya bak. Bunu yanlışlıkla kurtardı.
Volkan kurtarıyor. Kalabalık savunma.
Yediği gole bak. Ceza. Ulan ya hadi ya.
Mertens önce kontrol, sonra kaliteli vuruş ve gol.
Hadi lan oradan. Hadi lan oradan yürü be. Ne izliyoruz lan biz?
Yine ceza sahasının önünden. Yine Mertens'in imzası. 2-0.
Ne izliyoruz lan biz?
Volkan Doruk'un gol sevinci.
Yuh be! Ceza sahası dışından kapattığı köşeden gol yiyen kaleci mi olur lan? Kapattığı köşeden gol mü yenilir lan? Fenerbahçe maçında panterleşen adama bak. Daha gol yemeden önce anladım zaten yiyeceğini bak. Gol yemeden önce anladım yiyeceğini.
En çok gol attığı kulüplerden birine karşı
Yazıklar olsun, başka hiçbir şey demiyorum. Fener'e nasıl oynuyorsunuz Fener'e?
yine gol attı. Alanyaspor'a birçok golü vardı. 4 golü vardı. Mücadelesi yaşananlar.
Mertens'e kırmızı kart çıkması gerekmiyor mu?
Ekranlara geliyor.
Mertens'in sarı kartı var. Faul bile vermediler.
40.
Deniz Türüç'e yapılan net sarı kart.
dakika. Galatasaray 2, Rams Başakşehir Futbol Kulübü 0.
Deniz Türüç'e yapılan net sarı kart. Faul bile çalmadılar. Adamın ayağına basıyor.
Barış Alper çizgide.
Vay be.
Barış Alper ancak taç.
Vay be kardeşim.
Yarı sona erdi. Rams Park'ta İstanbul'da Galatasaray
Evet arkadaşlar, ilk yarı sona erdi. Galatasaray iyi oynuyor. Galatasaray çok daha kaliteli oynuyor. Başakşehir'in ben anlamadım. Fenerbahçe'ye olan hırsı, Deniz Türüç'ün hırsı ve Volkan Babacan'ın hırsını görememek beni açıkçası sinirlendiriyor. Benim olayım bu iki adamla. Ama Galatasaray çok iyi oynuyor ve bayağı da atak yaptı. 2-0'da şu anda net bir skorla önde. Hadi bakalım ikinci yarıya geçelim. Bakalım neler olacak. Hadi ikinci yarıya. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya geldik. İkinci yarıdan da çok umudum yok. Ben anlamadım kardeşim. Başakşehir'in kalecisi Pembe Panter. Deniz Türüç turist Ömer gibi geziyor ortalarda. Ben gerçekten anlamadım. Başakşehir ne yapmaya çalışıyor ben anlamadım. Bizde oynayan Başakşehir bu mu? Galatasaray'da Allah var yukarıda, iyi oynuyor şimdi. Ben Galatasaray'ın oyununa lafım yok. Çok güzel oynuyorlar. Mükemmel oynuyorlar bana göre. Hadi bakalım ikinci yarıya geçelim. İnşallah 2-2 biter diyorum ama ümidim yok. Bu maç 4'e gider. Hadi bakalım.
Aradan bıraktı Figueiredo'ya. Muslera kalesinden çıktı. Figueiredo, Muslera, Figueiredo yerde. Karar serbest.
Lan versene şu pası Figueiredo. Bomboş.
Bayrak kalktı.
Offside'miş ya.
Kerem Ersoy bayrağını kaldırdığı anda oraya doğru giderken Can Aydın yardımcısını gösterdi.
Nasıl offside bu ya? Offside. Ulan bir tane şut çek. Hadi golü geçik bir şut çek be Başakşehir.
İşte pozisyon bu.
Turist Ömer gibisiniz be kardeşim. Turist Ömer misiniz lan siz?
Sakatlık var. Nelson'un sakatlığı var. Böyle sarılıyor Figueiredo'ya. Alper atak devam ediyor. Mauro Icardi çalımı attı, bir çalım daha. Mauro Icardi. Icardi ceza sahasında. Barış Alper, Volkan Babacan. Sekti top, son anda müdahale. Son anda müdahale.
Of. Üçlü atıyordu Galatasaray.
Ousseynou Ba.
Şu Barış Alper Yılmaz'ı beğeniyorum ya.
Opoku ikilisi. Geçit vermediler.
Barış Alper Yılmaz'ı beğeniyorum.
Kritik müdahale geldi.
Çok iyi adam ya.
Ousseynou Ba. Torreira.
Üç geliyordu, çizgiden çıkardılar.
Barış Alper.
Bu Barış Alper'i harbiden beğeniyorum.
Emirhan kesti.
Çok iyi adam. Her yerde oynuyor adam.
Son anda müdahale Ousseynou Ba Galatasaray'ın hücumunda.
Ulan bir tane şut çekme Başakşehir. Bir şut çekemez mi bir takım ya?
Emirhan pres var. Mertens geldi. Gol değeri kazanmamıştı İstanbul'da.
Arkadaşlar ufak bir laptopumda bir sıkıntı oldu. Onu düzelttim. Onu düzeltirken galiba Deniz Türüç bir gol atmış ama offside gerekçesiyle gol değeri kazanmamış. Pozisyonu görmedim arkadaşlar. 71. dakikadan devam ediyoruz tepki videomuza. Evet arkadaşlar, sanırım da yani otomatikten gördüm, offside'mış ama golü görmedim. Hadi bakalım.
Ceza sahasında Carlos Vinicius çaprazda.
Ya Vinicius atamazsın Vinicius.
Yanında Hüseyin Baba Opoku geldi. Vinicius sakladı.
Vinicius.
Köşe vuruşu.
Vinicius.
Galatasaray kullanacak.
Vinicius atamazsın Vinicius. Bana göre çöpsün. Net konuşuyorum, çöpsün.
Değişiklikler Rams Başakşehir'de.
Galatasaraylılar da benim sözüme gelecek. Sen Bakambu'yu yolla, Vinicius gibi bir oyuncu getir.
Alexic kenarda. Dubois oyundan çıkacak.
<laughs> Daha ayakta duramıyor la bu adam. Samatta 2.
Ve Carlos Vinicius. Opoku önünde. Vinicius iki rakibi kaybetti.
Ya bu Vinicius'u kim almış ya?
Presi sürdürüyor.
Tam bir komedi la bu Vinicius.
Hüseyin Uba.
<laughs> Ayağında top tutamıyor top.
Mahmut. Lucas Lima.
Ayağında top tutamıyorsun Vinicius.
Mahmut Tekdemir verdi pasını. Ceza sahasına girdi Tete çaprazda. Tete yerden gönderdi kaleye.
Onu da ye. Onu da ye sen Volkan Babacan. Önüne geleni yedin lan bu akşam.
Tete.
Önüne geleni yedin lan bu akşam. Onu da ye. Onu da ye anasını satayım. Turist Ömer gibi geziyoruz lan sahada.
Tribünler ayakta. Destek tüm hızıyla devam ediyor.
Bize gelince Şampiyonlar Ligi finali.
90+5'te Rams Park'ta İstanbul'da. Bıraktı Vinicius dışarıya.
Lan oğlum bu adam atamaz.
Carlos Vinicius. Barış Alper kendi götürdü.
Bu adam atamaz bu Vinicius. Hala Vinicius'u bekleyen bir kitle var ya.
Pasını verdi Vinicius. Dışarı yolladı.
Adam çöp transfer diyorum, inanmıyorlar bana. 2 haftaya Galatasaraylar bana katılacak.
İstanbul'da Rams Park'ta maç bitti.
Vinicius çöp.
Kazanan Galatasaray.
Böyle bir şey olamaz.
Müthiş bir efor. Tüm takım oyuncularından müthiş bir mücadele.
Böyle bir şey olamaz ya.
Herkes kendini yere bıraktı Galatasaray'da, Başakşehir'de.
Evet arkadaşlar, Galatasaray 2-0 kazandı. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. İyi oynadılar. Objektif bir yorum yapmak gerekirse yayın sonlarında o her zaman objektif oluruz zaten. Sıkıntı yok. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. İyi oynadılar. Maç fazlasıyla yine liderliğe oturdular. Yarın kazanmamız gerekiyor. Alanya karşısında muhakkak galibiyet almamız lazım. Başakşehir'deki oyuncuların yine turist Ömer gibi gezmeleri beni şaşırtmadı. Ama Fenerbahçe söz konusu olunca Volkan Babacan, Deniz Türüç, Josef, bunların hırsları bu maçta da görmek isterdim. Ama şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. Bunlara ben birisine Pembe Panter diyorum, kaleciye Pembe Panter, ötekilere de Turist Ömer diyorum. Yapacak bir şey yok. İnşallah yarın Fenerbahçe'miz kazanacak. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için lütfen, lütfen sizlerden like ve yorum bekliyorum. Hemen abone olmayanlar da abone olursa sevinirim. Katıl butonuyla da kanalımızı desteklerseniz, katıl butonuyla destekleyenlere de bir sürprizim olacak. Bir forma çekilişi yapmayı düşünüyorum. Bu çekilişe de katıl butonuyla katılanları yazacağız. Herkesten de katıl butonuyla katılmanızı istiyorum. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki tepki videosunda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.